Sihirli ayna. Eğer o gerçek zeytinse mor, kopyasıysa kırmızı işaret yolla.
Yıldızlar ne güzel değil mi?
Evet ya, parıl parıl parlıyorlar. Yakından da güzeller, uzaktan da.
Benim sayemde yakından da gördün.
Ben senin sayende öyle güzel şeyler gördüm ki bir daha hiç unutmayacağım. Aa, bak yıldız kayıyor. Ne diledim biliyor musun? Zeynep benim hayatımın sonuna kadar arkadaşım olsun dedim. Benim senden başka peri arkadaşım yok. Ben çok şanslıyım.
Ben de aynı şeyi dedim. Efecan benim hep en iyi arkadaşım olsun dedim. Sen benim kardeşim gibisin, sırdaşımsın. Korkmuyorsun artık değil mi?
Yok sihirledin ya beni, korkmuyorum. Hatta biliyorum mesela. Şimdi şu nehre atlasam yüzebilirim bile.
Düşersek yüz diye sen sihirle yüzme bile öğrettin.
Bir tanecik arkadaşım benim.
Ne oluyor?
Ben nereden bileyim, sen perisin, sen bil. Yıldızlar nereye gitti? Bu da neyin nesi?
Kopyalarımız. Ben bir tek burayı gece yapmıştım. Galiba büyüklerden birine yakalandım. Ve o da zamanını düzeltti.
Derhal bu oyunu bozup hemen yataklarınıza gidiyorsunuz.
Peki Perihan teyze.
Benim göremediğim birine mi bakıyorsun?
Ah bu yaptıkların Zeytin. Ah bu yaptıkların. Bekliyorum.
Efecan evlerimize dönme zamanım. Şimdi sakın sorma. Sabah anlatırım.
Allah'ım ne yapacak acaba o hırsıza? Bir kereliğine müsaade etse de ömrü hayatımda şu köpek halim bir işe yarasa. Bir bıraksa beni ısıra ısıra parçalasam şu yüreksizi.
Konuş, adını söyle.
İki.
Adını söyle çabuk, çok fena yaparım. Konuşmazsan fena yaparım.
Daha ne fena yapacaksın teyze?
Ben senin teyzen değilim. Konuş dedim, adını söyle.
Söylemiyorum işte.
Ben öğrenmesini bilirim. Adını söyle.
Aa, aynaya bak ya. Karakolda da var bundan.
Hmm. Bak, gördün mü? Adın Hasan Cabbar Kaloğlu. Doğru mu?
Evet doğru. Vallahi ne güzel aynaymış. Ne biçim şey o öyle?
<laughs>
Pardon, siz cadı mısınız?
Evet cadıyım. Büyürken okuduğun kitaplardaki cadılar var ya, onlarla yakın ilişkimiz vardır, benzeriz. Ama onların da iyileri ve kötüleri vardır. Tıpkı sizin gibi. İnsanoğlunun iyisi, kötüsü, merhametlisi, zalimi gibi.
Ben galiba zalimine denk geldim değil mi?
Evet. Sihirli şafaklar Periliçem, geciktiğim için özür dilerim.
Sihirli şafaklar Perihan Peri. Bütün gece sihirli aynandan seni izledim. Hı. Olup biteni düzeltmek epey zamanını aldı.
Evet Periliçem, biraz uzun sürdü ama en nihayet bugündeyiz. Olması gereken gerçek günde. Yalnız Periliçem, bir sorun var. Biz zamanda ileri geri giderken yaşanan günler kayba uğradı. Zeytin'in aldığı cezalar kayba uğradı. Bu durumda Zeytin sihirlerini tekrar ele geçirdi.
Eğer Zeytin'in sihirlerini elinden alırsak bir daha istese de asla sihir yapamaz. Sen de biliyorsun, ebeveynlerinden biri fani, biri peri olan çocuk periler için de bir ceza alma sınırı var.
Ah bilmez miyim Periliçem, bir yılda yüz ceza alan bir çocuk peri, yüzüncü cezadan sonra artık sıradan bir faniye dönüşür. Evrensel yasalar artık onun peri olmasına hak tanımaz.
Of, elim kolum bağlandı. Ona bu yaşta yüzüncü cezayı verirsen bir fani olacak. Buna asla gönlüm razı olmaz. Bu cezayı şimdiye kadar hiç kimseye vermedim.
Öyleyse Periliçem gözümüzü onun üzerinden ayırmayacağız. Yaptığı her hatayı hemen düzelteceğiz.
Yaşasın! Aldığım son cezayla doksan dokuz ceza hakkımı doldurmuşum.
Bu ne?
Sihir kutlama gazozu.
Oley! Zeytin yine sihir yapabiliyor.
Bakalım ne yapıyor?
Ah, iyi bari. Korkmuş olmalı ki normal bir çocuk gibi davranıyor.
Evet Periliçem. Yalnız şunu unutmayalım. Biliyorsunuz zeytin Dudu'nun genlerinin çoğunu taşıyor. <laughs> Onun için pek fazla emin olmayalım derim ben.
Yaşasın! Eski günler geri geldi, artık kimse bana dokunamaz. Şimdi söyleyin bakalım. Nereye, hangi zamana istediğimizi yapmakta özgürüz.
Hı. Neyse ki senin gibi ahlaksızın neler yaptığını görmedi Cem. Sihirle mihirle camı parmaklıkları tamir ettirdik.
He, iyi yapmışsınız. Şimdi ahlaksızın biri yeniden girer filan. Ben yüksek müsaadelerinizle artık daha fazla dayanamayacağım. Bayılıyorum teyzeciğim.
Ne kadar dayanıksız çıktı. Betüş orada mısın? Betüş! Betüş!
Efendim?
D- damat nerede?
Hazırlanıyor. Ben de sana yardıma gelmek için hazırlanıyordum. Dur bir dakika. Gizli gizli seni sihirli aynadan göreyim. Sesinden biraz huzursuzlandım. An... Anne bu ne?
Gör de oğlunu nelerden kurtardığımı anla.
Olamaz. Sadık geliyor, aynayı kapatıyorum. Birazdan oradayım.
Aa şey, hayatım ya tıraş köpüğüm bitmiş. Yedek var mı yoksa çıkıp alayım mı dışarı?
Ee, yok canım yok, çıkma. Ben marketten almıştım, banyo dolabına koydum.
Ha, e sen erken hazırlanmışsın.
Ee, hazırlandım. Ben öyle önden gideyim diyorum. Anneme yardım ederim yerleşmeye falan. Ee, sonra siz arkadan gelirsiniz ha?
T- tamam sen çık, ben üstümü giyip hemen arkandan yetişirim, tamam mı?
Olur canım. Ben çantamı da alayım. Ee, sonra görüşürüz.
Heh. Bu ne heyecan ya? Vallahi annene mutlu bir gün bugün. Ya onun heyecanı sana da bulaşmış.
Firuzeciğim ben çıkıyorum hayatım.
Ne Sadık Bey?
O arkadan gelecek. Ben önden gideyim, anneme biraz yardımcı olayım dedim.
Ya ben de geleyim yardım edeyim Betül.
Yok yok hiç gerek yok. Ben hallederim canım. Hadi görüşürüz.
Tamam peki, hadi görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Teyze sihirine kurban olayım. Yapma ya.
Ah, anne dur dur öldüreceksin adamı.
Ha, bir de utanmadan torunumu bayıltmış.
E, a, sen, sen nasıl öğrendin bunu?
Nasıl öğreneceğim? Birdenbire uykumdan böyle bir sıkıntıyla uyandım. Ter içinde kalmışım. Hiç sevmem öyle hissi. Hiç sevmem. Ailemin başında kötü bir şey dolaşıyor demektir. Hemen kalktım, sihirli aynamı açtım. Bir ne göreyim, ne göreyim, bir de ne göreyim. Bu Cem'in evine girmeye çalışıyor.
Ay, aa, anne baban nerede?
Babam terasta. Ay korktum, sinirlenir, ısırır mısırır.
Evet.
Ha, dua et, sen dua et de damadın buraya taşınıyor. Yoksa üç yüz altmış beş gün, üç yüz altmış beş gece sana işkence yapardım. Utanmıyor musun sen be adam, utanmıyor musun? Aslan gibi delikanlısın, çalışsana. Hırsızlık çok adi bir şeydir, hırsızlık yapmak. Utanmıyor musun? Hem de üç çocuğun var senin. Ne yapayım ben buna şimdi ha? Kendi hayalimde yarattığım hapse mi tıkayım, müebbete mi çarptırayım ha?
Beni bu teyzenin eline bırakma abla. Abla vallahi bırakma ya.
Söylesene ne yapayım, sallanıp duruyor.
Bir şey soracağım. Biz zaten teyzenin ne olduğunu gördük. Acaba siz iyi cadılardan mısınız? Hani yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş olmayalım da ne olur ne olmaz. Halimiz malum.
Demek senin karın bir de üç çocuğun varmış ha? Ay Allah'ım.
Eğer ceza verme işi Dudu'ya kalırsa derhal müdahale etmeliyiz. İnsanoğlunun işlediği suça insanoğlunun çekeceği ceza verilir. Öyle sihirli hapisler yaratıp sihirli cezalar veremeyiz.
Merak etmeyin Periliçem, aportta bekliyorum. Ama sanıyorum ki en adaletli cezayı Betüş verecektir.
Demek karısı bir de üç çocuğu varmış.
Ah benim saf Betüş'üm. Eğer ona merhamet gösterirsen seni evlatlıktan reddederim.
Hayır anneciğim, ona insaflı bir ceza vermemiz lazım. Yani cezayı kendi çeksin. Onun hırsız olduğundan haberi bile olmayan zavallı karısıyla masum çocukların ne suçu var? Düşünüyorum, düşünüyorum. Ona merhametli bir ceza vermek istiyorum. Yani onun canını acıtıp ona ceza çektirmektense onu dürüst, namuslu bir insan yapabiliriz. Hem böylece sonradan zarar vereceği insanları da korumuş oluruz.
Şu anda öfke doluyum. Ve ben öfkeliyken sağlıklı kararlar veremiyorum. Kararı sana bırakıyorum. Hadi bakalım ne yapmak istiyorsan yap. Yavuzlar gelene kadar hallet bu meseleyi.
Bayıltayım mı?
Hayır anne sakın peri olduğumuzu anlamasın.
Ama ne anlayacak ayol, bunun bir şeyden anladığı yok. O kendini şimdi öldü de cehennemde sanıyor. Cahil cühela ne olacak? Ama asıl cahil cüheladan kork. En tehlikeli onlar.
Hayır anne hayır. Hayır lütfen sen terasa git ve bu işi bana bırak.
İyi. Zaten sana bıraktım. Hiçbir şey sorma. Betüş geldi, işime burnunu soktu. Hadi sen de onun yanına. Oh. Ah, yastık koydum bunlar geldi.
Sihirli sabahlar Dudu.
Ben sizinle konuşmuyorum.
Biliyorum. Torunlarını tatile götürdüğün yerde Taci'yi kıskanacağın bir tek dişi olmaması için yaptıkların yüzünden tatili silecektik. Sen de zamanı geri alacağımızı öğrendin. Bize kızdın. Haklısın, duygularına saygı gösteriyorum. Ama torununu hırsızdan korumak için yaptıkların ve hırsızın karşısında öfkeni kontrol ettiğin için sana teşekküre geldik. Ayrıca cezayı Betüş'e bıraktığın için seni çok takdir ettim.
Aman, takdirnameni ve teşekkürümü aldım. Şimdi gidebilirsiniz.
Sen bazen ne kadar küstahlaşıyorsun Dudu.
Evet küstahım, küstahım ben böyleyim ve kendime bayılıyorum. Bu huyumu da çok seviyorum. Burası benim şatom. Burada benim sözüm geçer. Hiçbir suç işlemediğime göre. Şimdi siz mi gidersiniz yoksa ben mi sizi yollayayım ha? Bakayım nerede bu damatlar? Hayır geliyorlarsa Betüş şu hırsız işini çabuk bitirsin.
Ne yapıyorsun Betüş? Amma da uzun sürdü.
Ruhundan tüm kötü niyetlerini, ona bu kötü davranışları yapma cesareti veren bütün fikirlerini, duygularını ve karakterinde kötü olan ne varsa hepsini siliyorum.
Peki yerine ne koyacaksın?
Çalışmak isteyen, namuslu ve dürüst bir insan olacak. Ondan sonrası onun işi.
Keşke dünyadaki bütün kötüleri tek tek yakalayıp böyle düzeltseniz.
Keşke. İşte gitti. Yarın sabah bambaşka bir insan olarak uyanacak.
Ya iş bulamazsa, gene hırsızlık yaparsa?
Merak etme babacığım. İnsanın içinde o kötülük tohumları yoksa asla öyle bir şey yapmaz. Mendil satar, limon satar, ne bileyim ben muhakkak çalışır ve hayatına dürüstçe devam eder. Sen hiç merak etme. Ben onun içinde kötülük tohumlarının zerresini bile bırakmadım.
Aferin sana benim güzel kızım.
Alo?
Aa, Firuzeciğim e, benim Ali. E, birazdan geliyorum da Sadık Bey hazır mı?
Hazırlanıyor yukarıda. Hadi sen de gel artık.
E, çok yakınlardayım. Biraz oyalanıyorum. Birazdan oradayım hayatım.
Tamam peki. Ali aradı Sadık Bey, birazdan geliyormuş.
Aa, bence hiç gelmeseydi ya. Yavuz'la hallederdik.
Olmaz öyle şey. Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Ah, Geldi.
Günaydın.
Günaydın Ali'cim ya. Vallahi sana çok teşekkür ederim biliyor musun? Yani bir tek tatil günüm var. Onda da size yardım edeceğim diye tutturdun.
Boş verin şimdi bunu. Yavuz hazır mıymış? Kamyon gelmiş mi?
Ha ha gelmiş zaten, biz eşyaları depoya koymuştuk. Bir, bir, bir beş on tane şey var, kutu var. Onlar yapıyorlar zaten.
Tamam.
Biz seninle direkt kayınvalideye gideceğiz.
Ne bekliyoruz? Gidelim o zaman.
Hadi gidelim şey Firuze, biz gidiyoruz. Ha bak kızlar dönünce vardık diye arasınlar ona göre, tamam mı?
Hiç merak etmeyin, aratırım.
Hadi Ali'ciğim.
Hadi çıkalım.
Hadi.
Buyurun.
Lütfen gel. Gel.
Kolay gelsin.